Ben Ramazan Taşdemir, Mersin'in Tarsus ilçesinden Avrupa Yetimeli Gönüllüsü olarak deprem bölgesi olan Hatay'a geldim. Depremin ikinci gününden beri deprem bölgesindeyim. İlk e, Adıyaman'daydık, sonra Hatay'a geldik. Yani günde binlerce insana yardım ediyoruz. Bize ulaşamayan insanlara mobil hizmet sağlıyoruz. Bir insana ulaşabilmek için yüzlerce kilometre kat ediyoruz. Bizleri telefonla destek hattından arıyorlar. Onların ihtiyaçlarını biz koordinasyon merkezinde sisteme kaydediyoruz. Sonra gelen e, eşyalara bakıyoruz. Eğer istedikleri malzemeler varsa, gıdadır, hijyen malzemesidir, temizlik malzemesidir. Varsa onları alıyoruz, e, koli şeklinde paketliyoruz. E, attıkları adres üzerine konumla gidiyoruz. Bir amca gelmişti, e, dedi benim ayakkabım yok. Ayakkabısı yırtıktı yani. Sadece ayakkabı istediğini söyledi. Yani elimizde de hiç ayakkabı yoktu açıkçası söylemek gerekirse. İçim el vermedi. Çıkardım kendi ayakkabılarımı verdim. Yani o beni çok duygulandırmıştı. O amcanın gönlünü kazandım. Kesinlikle herkesin gönüllü olarak buraya gelmesi lazım. Yani şu ana kadar depremin ikinci gününden beri burada gönüllü esaslı çalışıyoruz. Hiçbir ücret talep etmiyoruz. İlk zamanlarda aşırı derecede yardımlar yapıldı böyle tırlarla. Ondan sonra yardımlar yavaş yavaş kesilmeye başladı. Buradan hayırseverlere seslenmek gerekirse şu an insanların yardımlara ihtiyaçları var. Bunun bir sürekli olarak devam etmesi gerekiyor. Çünkü bir iki günlük değil, bu belki aylarca, yıllara da sürebilir.